Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Nisra ile yeni bir oyun oynayacağız. Önümüzde iki tane kutu var.
Evet.
Arkamızı dönüyoruz biz normalde, değil mi?
Evet.
Öne dönüyoruz. Sonra taş kağıt makas oynuyoruz.
Evet.
Kim kazanırsa kutuyu biliyor. Kutuların içinden e, ne çıkacak bilmiyoruz.
Karış.
Yiyecek çıkabilir, oyuncak çıkabilir. Acaba neler var hiçbir bilgimiz yok.
Ben de bilmiyorum.
Değil mi? Şimdi istersen hemen başlayalım. Zaten an- annem biz kamerayı kayda başlamadan önce içine koydu.
Başlayalım. Tamam.
Şimdi ilk oyunumuza başlayalım.
Taş kağıt makas.
Beş olan kazanıyor.
Evet.
Değil mi?
Hadi.
Bir kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben kazandım.
Seç.
Şimdi acaba hangisini?
Önceki mi benimki mi?
Bunu seçeyim.
Tamam.
Alıyorum. Tamam mı?
İlk önce ilk önce baban açsın.
Önce ben seçeyim.
Bekle bakalım ne çıkacak.
Bakalım ne çıkacak. Çok merak ettim.
Evet.
Ben de merak ettim arkadaşlar.
Hmm.
Sen bekle şimdi. Baban ilk önce açsın.
Şöyle bakayım ben. Bir bakayım.
<laughs> Ba- Babana komik bir şey çıktı.
Ya hiç. Ama ya bu ne ya? Açıyorum.
Süt çıktı.
Aa!
<laughs> Kardeşim uyanıyorlar.
<laughs> Evet. <laughs> Nisran kardeşi yatıyor.
Ama sen hemen acele ettin. Ay, biraz beklemen gerekiyordu.
Herhalde.
Nisra'ya da süt çıktı.
Evet, Nisra'nınki daha güzel.
Yanıma koyalım.
Bana da korna çıktı.
Evet.
Vıcık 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 vıcık. Bu ne ya?
<laughs>
Bu ne ya? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar biz şu an delirdik.
Tamam, yanımıza koyalım.
Daha başlar başlama.
Kapat.
Onları yanınıza koyun.
Kapatalım.
Şimdi
Tamam. Şimdi biz tekrar arkamızı dönüyoruz.
tamam şimdi.
Arkamız dönükken.
Evet, ben tekrardan koyacağım içine bir şeyler.
Arkadaşlar ben maskemi çıkaracağım artık.
Tamam.
Rahatsız oluyorum.
Tamam, tamam.
Tamam.
Tak, tamam şimdi bakmıyorsunuz tamam mı?
Evet, bakmıyoruz. Bakmıyoruz.
Ben şimdi koyacağım onların içine sizin görmemeniz gerekiyor.
Anne kefir koy ne olur.
Bilmiyorum, bakacağım.
<laughs>
<laughs> İstek üzerine yapmıyoruz.
Ya bana çıkarsa, ya bana çıkarsa.
Ben ne istersem.
Bana çıkacak.
Tamam. Evet, dönün bakalım şimdi. Tekrardan taş kağıt makas yapın. Kim kazanırsa kutuyu o seçecek ilk önce.
Elbette ki ben kazanacağım.
Ver. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Aa, yine baban kazandı.
<laughs>
Nisra aslında sen iyisin taş kağıt makasla ama.
Bu sefer, bu sefer yine ben kutuma gidiyorum.
Tamam.
Ama hemen açma, önce beni beklemen lazım.
Ha.
Çünkü arkadaşların önce beni görsün, değil mi?
Hmm,
Evet. Korna çık.
Bence bu sefer en güzeli bana gelecek gibime geliyor.
bakalım.
Bakıyorum.
Bakalım.
Bir şey göremiyorum. Göremedim. Aa,
Çilekli süt. Avuçla salata mı anne?
bu sefer Kido geldi.
Evet.
Bana da faydalı salata aldım.
Çilekli süt.
Evet.
Salata ve havuç.
Havuç. Sağlıklı şeyler çıktı Nisra.
Hep ona sağlıklı şeyler çıkıyor.
Nisra. <laughs> Evet.
Ama süt de sağlıklı, içebiliriz.
Ama öyle sütler de sağlıklı değil babacığım.
Nasıl? Meyveli işte çilekli süt.
Hayır böyle sağlıklı değil değil mi anne?
Allah Allah.
<laughs> Onlardan da içiyorsun ama.
Sana çıkmadı diye mi? <laughs>
Ama tabii ki de şu an Nisra'nınkiler daha sağlıklı.
Sana çıkmadı diye mi öyle?
Evet.
Oy.
Hadi arkamızı dönelim.
Bakalım. Hadi bakalım. Hadi.
Tamam, annen kapatır, annen kapatır.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi sakın arkanızı dönmeyin. Bakmak yok.
Kaka.
Evet, dönün bakalım. Hadi Nisra, bu sefer güveniyorum sana.
Bir daha mı oynuyoruz?
Sen kazanacaksın.
Elbette ki yine ben kazanacağım.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ya.
Ya.
<laughs>
Keşke taştan
<laughs>
Üç oldum.
yapsaydım.
Neyse. Tamam. Şimdi sen bekle babana.
Ama tamam.
Bu sefer bunu seçtim.
Hadi değiştirelim.
Değiştirmene gerek yok.
Değiştirme yok. Oradan öyle açabilir. Sen bekle şimdi.
Değiştirmene gerek yok. Nisra görmesin. Keşke bunu seçseydim ya.
<laughs>
Yastık çıktı
Evet.
Evet.
babama.
Filli yastık çıktı.
Yastık çıktı.
Filli yastık çıktı. Çok güzelmiş bence.
Olsun. u- Onunla da uyur değil mi?
Evet. Bununla da uyurum. Ne yapalım? Akşam.
Bakalım.
Aha. Nisra'ya da çok güzel bence.
Aa, Nisra'ya göster ama bir göster.
Göster göster arkadaşlar.
Böyle annemin ördüğü bir tane tavşan bebek ve böyle kitap.
Evet.
Ama
Evet.
Evet, kitap ne?
okumayı bilmiyorum.
Resimlerine bakıyorsun. Okuyorum ben sana onları. Değil mi?
Ali'nin öyküsü güzel bir şey.
Evet.
Güzel bir şey.
Bence Nisra'nınki daha güzel.
Bence de.
Evet.
Nisra, taş kağıt makası kaybediyorsun ama senin kutundan çıkanlar daha güzel bence.
Evet, onun ödülleri ki ben boşuna kazanıyorum yani.
<laughs> Değil mi?
Bence o daha <laughs> karlı.
Anne bence ben bana yüz puan vermek lazım.
<laughs> Evet, bence şu an sen çok iyi gidiyorsun.
Yani bana baksana yani. Korna, <laughs> yastık, <laughs> yastık.
<laughs>
Korna ne ya?
<laughs>
Hadi bakalım, hadi dönün bakalım
Hadi bakalım.
Anne diyorum ki biz bence
arkanızı.
Tamam, tamam.
Hmm.
bak böyleyiz ya, böyle bence gözümüzü kapatalım.
Bence sen o gözün altından bakarsın.
Olmaz. <laughs> Hadi, hadi.
Arkanızı dönün.
Hadi, hadi.
Hadi bakalım.
Bakmam, söz veriyorum.
Hadi, hadi gel, gel.
<laughs> Garantiye almamız lazım işi.
Bakmıyorum.
Hadi ama olmaz.
Ya.
<laughs> Dönün bakalım, dönün bakalım. Neler çıkacak acaba?
Hadi.
Yine ben kazanacağım. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Aa, Nisra kazandı.
Aa, süper Nisra. Hangi kutuyu?
Çünkü babam orada gizlice söyledi.
Aa, <laughs> ne söyledi?
<laughs>
Bir dakika, sen o kutuyu mu seçtin hemen açtın?
Öyle ki.
Bunu seçmiştim.
Tamam, tamam. Ne çıktı? <laughs> Beğenmedin mi?
Ben
Göstersene bir taksana onları Nisra.
Ver, Hayri'yi ben, bana ver. Hayri'yi ben takayım.
Hayır. Ben, ben kazandım baba.
Dur. <laughs> Dur.
<laughs>
Birlemiş kartları.
Aa, evet çok güzel oldu.
Bir de Fevzi'yi takayım.
Bir de nine. Nine çıktı.
Ninenin adı neydi?
Bilmiyorum.
Elmas mıydı?
Yo.
Dur, yardım.
Nin- Ninem diyorlardı nine. Adı yok galiba onun. Neydi hatırlamıyorum. Çok güzel oldun Nisra. Bence bunlar da eğlenceli güzel şey çıktı sana.
Bir şey göremiyorum.
Göremiyor musun?
<laughs>
Korkuyorum, korkuyorum.
<laughs> Bü- Çünkü büyük geldi sana.
Tamam.
Bir tanesini versene baban taksın.
Evet. Yok.
Taksın mı? Nin- nineyi ver.
Hadi, ver.
Nisra.
Dur.
Hadi kutuma daha açmadım bak.
Evet.
O maskeleri takıp devam etmek ister misin Nisra?
Evet.
<laughs> Bakalım.
Bana hayır.
Ama böyle de bir şey göremiyorum.
Tamam.
Şimdi kutumu açıyorum. Nisra, hazır mısın?
Tamam. Nisra takmadı. Sen de çıkartabilirsin istersen.
Aa, benimki daha eğlenceli.
Babama.
Ne çıktı?
Kukayla basket topu çıktı.
Ver bana.
Koyarım, hop atarım.
Neden buradaymış?
Nineyi de yerine koy.
Tamam.
Anne ama,
Eğlenceli şeyler çıktı bu sefer.
Evet, bu sefer
Değil mi?
anne ama babam çok eğlenceli gidiyor.
eğlenceli şeyler. Evet, çünkü ben eğlenceli adamım.
Anne.
<laughs>
Baba. Anne bak şurada üç tane var ya, onlar çok sağlıklı.
Evet, sana hem sağlıklı hem eğlenceli şeyler çıktı.
Hadi dön bakalım arkana.
Hadi dönün bakalım, hadi bakalım.
Ben kefir istiyorum.
Ha.
Bakalım neler gelecek, hadi. Hadi dönün bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bir taş kağıt makas. Kim kazanıyor?
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Aa sen kazandın, süper.
<laughs>
Bir dakika seç ilk önce bunu seçiyorum da aşkım. Sen hemen önündekini alıyorsun.
Hemen açıyorsun.
Ben bunu istiyorum.
Onu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam hadi bakalım. Sonunda istediğine kavuştun. Ne çıktı? <laughs> Kefir çıktı.
Kefir de çıktı. Ama çok faydalı şeyler. Sadece çubuk kraker sağlıklı değil mi?
Yo o, o da sağ.
Şimdi benim, benim kutum bence daha güzel.
O da sağlıklı. Çünkü krakerde bir şey yok.
Şimdi bak, benim kutum daha güzel.
Güzel.
<laughs> Araba.
Ya bu ne ya?
<laughs>
Bu ne ya?
<laughs> Araba.
<laughs> Bu ne ya?
Ne? <laughs> Oyuncak.
Ya bu ne ya? <laughs>
Komik araba. Biraz yaklaştırsın arabayı görsünler.
Baksana ya. Bir de bir, bir de dil çıkarıyor bana ya.
Tam böyle şey tut gözükmüyor.
Bir de dil çıkarıyor bana.
<laughs>
<laughs> Ay babama daha da eğlenceli bu.
Bence sana daha güzel şeyler çıktı Nisra.
Bu kapat, kapatmayalım.
Tam kapatmaya gerek yok ben.
Tamam annen halledecek. Dönüyoruz.
Hadi dönün bakalım. Hadi hadi hadi.
Hangisini?
Hadi bakalım. Hadi dönün bakalım.
Hazır mısın?
Evet. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ha, ne oldu?
Aa, yine baban kazandı. Dur bakalım ne seçecek.
O zaman bu sefer bu sefer bunu seçeceğim ben.
Ama böyle aradan bakmak var.
Evet. Kim? Sen bakamazsın, ben bakarım.
<laughs>
Ben...
Hayır ben bakarım. Ben de bakacağım.
Hayır.
Ben de bakacağım.
Bakalım.
<laughs> Ama o ama yani yeter ya.
Çok böyle.
<laughs>
Yeter ya. <laughs> Yeter.
Evet.
Nisra'ya ne çıktı?
Yani
Wow.
Aa, Nisra yine seninki güzel.
İki tane maskem oldu.
<laughs>
Çok şirinler.
Evet, evet çok güzel.
Anne ama benim de çok faydalı şeylerim var. Babamda hiçbir şey yok. Oyuncaklar.
bende korna var.
<laughs> Baban çok sevdi
Tek tek. <laughs>
Bir de sütü var o kadar.
onu.
Sadece bana süt geldi. Bir şey gelmedi ki.
Evet.
Bütün yemekleri sen aldın.
Yani e, şeyi kazanmasının pek bir faydası yok.
Bakayım artık.
Benim hadi dön bakalım.
Tamam hadi gel, hadi gel.
Ben ne çi- ne koyacağım?
Şuraya bakacağım.
Niye? Hadi dönün arkanızı bakalım. Tamamdır, dönebilirsiniz.
Hadi. <laughs>
<laughs> Baban artık o kadar çok ş- komik şeyler çıktı ki.
Hadi.
Hepsini ben kazanıyorum.
Böyle şey.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Yine <laughs> ne oldu Nisra?
<laughs> Ama sen de biraz başka bir şey ya.
Ama ama bir şey diyeceğim. Ama Nisra bir şey diyeceğim. Ee, Senin seçtiğin kutular daha güzel çıkıyor.
Hayır ama babamınkiler eğlenceli.
Tamam. Ben bunu seçtim.
Tamam.
Kabul mü?
Tabii.
Tamam.
Tamam.
Bakalım ne çıktı.
Hop.
Hop.
<laughs>
<laughs> Ne çıkmış?
Bu ne ya?
<laughs>
Yaklaştıralım şöyle arkadaşlara. Şöyle bir tane.
Ama ben saymıyorum.
Evet, oyuncak.
Bana ne? O bence ben bu kutuyu aldım.
Yes!
Oo!
<laughs>
Kar kardeşini uyandırdım var ya.
Arkadaşlar ben bunu yiyeceğim. Wow wow wow.
Ya.
Değiştirelim mi?
Hayır.
<laughs>
Senin hakkına baba.
Değil. Değil, ben ne, ben ne, ben.
Bunu seçseydin.
Hadi bakalım hadi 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 bir iki tane daha oynayalım hadi. Dönün arkanızı. Tamamdır, dönebilirsiniz.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Evet, bildin. Seçtin mi? Direkt kutuyu açıyorsun Nisra sen.
Direkt bir kutuyu açıyorsun.
<laughs> Tamam.
Maalesef.
E baktın.
<laughs> Direkt hiç de ben bunu seçiyorum demeden.
<laughs>
<laughs> Bir göstersen aşkım, görmedik.
Bir göster.
Şöyle ayı oyuncak.
<laughs> Bakalım babana ne çıktı.
<laughs> Çanta çıktı.
Çanta. <laughs> Hadi al bakalım al al al.
<laughs> Baba istersen birini değiştirebiliriz.
Hayır. Baban çantayı taksın değil mi bir koluna?
<laughs> Ben takayım ilk önce arkadaşlar görsün. Ben de güzel oluyor çünkü.
<laughs> Evet sen de güzel oluyor.
<laughs>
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 Tamam babana ver bakalım.
Yavaş yavaş.
Oyuncak.
Tamam hadi.
Hı. Tamam mı Nisra?
Tamamdır, tamamdır. Dönebilirsiniz. Şimdi bir şey diyeceğim. Hemen şu kutuyu seçtim deyin, tamam mı? Nisra sen hemen hep aynı kutuyu alıyorsun. Bir de direkt açıyorsun.
Tamam.
Biz anlamıyoruz senin hangi kutuyu seçtiğini.
Hadi.
Direkt açıyorsun.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Evet, Nisra kazandı.
Bunu istiyorum ben de.
Tamam, yine onu istiyorsun. Aç bakalım. O Nisra sevindi birden. <laughs> Onlar ne bir göster.
Ama bir göster.
Göster bakalım.
Şöyle arkadaşlar bir tane şöyle çikolata.
Evet.
Bir tane şöyle.
Evet.
Gösteremiyorum. Bir tane daha çikolata.
<laughs> Heyecan.
Bir tane daha çikolata.
Hiç görmedik Nisra, biliyor musun? Çok hızlı hareket etti. Tamam, sonra onları zaten kutunun üstüne dizeceğiz. <laughs>
Hey, benimki daha güzel.
Ne oldu? Bu sefer ikiniz de sevinin dedim.
Evet. Vallahi bunlar benim.
Baba birini değiştirsek mi?
Yok öyle bir şey.
<laughs>
Lütfen.
Bunlar benim en sevdikleri.
Lütfen baba ne olur.
<laughs> Ninik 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 ninik.
Baba ne olur birini değiştirelim.
<laughs>
Ne olur sana cipsi vereceğim.
Tamam, bunu al, cipsi ver.
Tamam.
Öyle oluyor mu? Bana ne?
Ya.
<laughs>
Al cipsini.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Cips, güzel cipsim de gitti.
Tamam. Değiştirdik, cipsi ben aldım.
Tamam.
Böyle de güzel. Minik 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 minik.
Ama Nisra sana da güzel ç- şeyler çıktı yani çikolata bisküvi.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs>
Tamam.
Ya cipsim gitti. Yiyecektim
Hadi,
Tamam hadi
ben o cipsi.
hadi bakalım.
son bir kez daha yapalım. Yapalım mı? Yoksa serelim mi?
Ya.
Yapalım.
Tamam son bir kez, evet son bir kez yapalım.
Son bir kez mi? Tamam.
Sonra neler kutunuzdan neler çıktı onlara bakalım.
<laughs> Kandırdım.
Tamam.
Tamam hadi dönün bakalım arkanızı.
Ay.
Tamam dönebilirsiniz.
Hoppala, bu sefer bunlarla geldik biz.
<laughs> Hoş geldiniz.
Bunlar merhaba, merhaba.
Evet, merhaba. Sen kim şu kameracı?
Evet, hazır mıyız?
Hadi bakalım.
Hazırız.
Son bu.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Hmm, Nisra. Dur bakayım neyi
Bu seçim
Bakalım, bakalım, bakalım.
baban seçecek ilk önce.
Hmm, acaba hangisi? Acaba hangisi? Hmm.
Bebeğim bak.
Sana güveniyorum. Bunu açalım, bunu açalım.
Sonra bana aç.
Tamam.
Bunu açtı.
<laughs> Ne çıktı Nisra?
<laughs>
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 Hadi gösterelim arkadaşlara.
Ne çıktı?
Şöyle bir tane tepsi, şöyle mutfak eşyaları. Hadi
Onlar,
Kaşık.
al babacığım babamızı.
onlar benim.
Bakalım bakalım.
Prenses Maya ve arkadaşları. Bir tane kürek, bir tane kaşık.
<laughs>
Ama öyle olmaz, öyle olmaz.
<laughs>
Tamam hadi sen aç bakalım Nisra.
Değiştirme. Evet, sıra sende.
Bakalım nerede?
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Ela'nın mı bilgi?
Evet, çıngırak.
Hadi gel şimdi dizelim bakalım kim neler kazanmış görelim.
Hadi.
Bunlar var. Bunlar var. Bu nedir ya?
Anne. <laughs>
Arabamı şuraya koyayım.
Nisra'nın kutusu tam kapanmadı.
Dur bakalım, yardım edeyim.
Düşer üstündekiler.
Çıngırak ne ya?
Çıngırak çıktı.
Uyanacak kardeşim.
Neler çıktı? Söyleyin isterseniz, böyle tek koyarken söyleyin. Çünkü tam böyle görünmeyebilir.
Tamam, dizelim, ondan sonra sayalım.
Tamam.
Bakalım neler var.
Benim faydalı avuç, salata, bir de süt. Bir de kefir.
Evet. Nisra, sana daha güzel şeyler çıkmadı mı?
Hayır, babamınki eğlenceli.
Böyle yapayım. Tamam, bu da bende kalsın.
Evet.
Şimdi bakalım Nisra'da neler varmış.
Evet Nisra. Gö- Tek tek göster bakalım neler çıktı sana.
Tamam.
Arkadaşlar benim bir tane böyle sütüm var.
Tamam, şu tarafa gel.
Bu tarafa şuraya koy.
Oradan gözükmüyorsun çünkü.
Şuraya gel, yanıma, yanıma gel.
Şöyle bir sütüm var.
Tamam.
Evet.
Hızlı hızlı.
Şöyle bir tane kefirim var.
Evet. Kefiri kazandın sonunda Nisra.
Şöyle bir iki tane maske var.
Evet. O maskenin birini zaten takmıştın değil mi?
Evet.
Pembeyi.
Arkadaşlar bir de bu saçma ayıcık var.
Evet. Niye? Çok güzel, yumuşacık.
Ama bu saçma asıl.
<laughs> Çıngırak. Evet.
Ama en sonunda cipsle çikolatalarıma kavuştum.
Evet. Onları da göster ne var.
Şöyle babamın çikolatası.
Evet.
Ben çaldım.
<laughs> Babandan mı aldın? <laughs> Bebek.
Ne?
Kitap, çubuk kraker. Evet.
Çikolata.
Çikolatalar çıktı. Havuç salata çıktı Nisra'ya. Cips çıktı.
Yani şu saçma.
Bir de maskeler çıktı.
Anne, bence şunlar çok saçma.
Tamam.
Hı, tamam.
Sıra bende.
Şimdi baban da bakalım ne çıkmış.
Evet. Bana bir dakika drama.
Baba cipsimi açar mısın? Cipsimi
<laughs>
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 Yastık, çanta,
Yastık, evet.
Şöyle bir suluk.
Evet.
suluk, iki tane meyve suyu, süt, çilekli süt,
Süt. Şöyle. <laughs>
Evet.
araba, kaşık, kürek, üç tane top, tepsi, kuka çıktı bir tane, bir tane top, bir tane çubuk, çikolatalı çubuk kraker,
Araba. Bunu ben babama verdim arkadaşlar. Bir tane koydum.
bir tane yine çikolatalı bisküvit, yine çikolatalı bisküvit.
Böyle. Böyle.
Ama en önemlisi korna.
Ben.
Evet, en güzeli bu.
<laughs> Evet.
Şampiyon bu.
<laughs> Ay, çok ses
Oy. Babam kızım ya.
<laughs>
çıkartıyor.
Tamam.
Değil mi? Bence güzel şeyler çıktı. En güzel Nisra çıktı bence.
Evet. Evet.
Değil mi Nisra?
Evet.
Tamam.
Baba sen cips.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay. Mayı unutmayın.
Evet.
Videoları beğenin.
Beğeni.
Yorum yapmayı unutmayın.
Mayı.
Kendinize iyi bakın.
Bakın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.